Güneşin ilk ışıkları ormanın derinliklerine nazikçe süzülürken küçük Elif adını kimsenin bilmediği gizemli bir patikada yürüyormuş. Ayaklarının altında kırılmış yapraklar çıtırdarken etrafındaki ağaçların hışırtısı kulağına melodik bir şarkı gibi geliyormuş. Elif'in gözleri merakla etrafına bakıyor, her yeni adımda yeni bir keşif bekliyormuş. Patikanın sonunda geniş bir açıklık belirmiş. Bu açıklık ormanın kalbindeymiş ve burada doğa tüm ihtişamıyla sergileniyormuş. Çimenlerin arasında rengarenk çiçekler açmış, kelebekler dans ediyormuş. Küçük Elif bu büyülü manzaraya hayranlıkla bakarken birdenbire bir hareket hissetmiş ve başını çevirmiş. Ağaçların arasında minik bir sincap belirmiş. Sinirli ve hızlı hareketleriyle dallardan dallara atlıyor. Kendince bir oyun oynuyormuş. Küçük Elif bu minik canlının enerjisine hayran kalmış ve yavaşça yaklaşarak onu izlemeye başlamış. Sincap Elif'in varlığını fark etmiş ama kaçmamış. Aksine merakla ona bakmış. Elif, sincapla olan bu kısa buluşmanın ardından patikaya geri dönmüş ve yürümeye devam etmiş. Bir süre sonra bir derenin kenarına ulaşmış, derenin serin suları küçük taşların üzerinden nazikçe akarken suyun üzerinde zarifçe süzülen bir ördek ailesi varmış. Küçük ördek yavruları annelerinin peşinde neşeyle yüzüyormuş. Elif bu sıcak aile tablosunu izlerken içi sevgiyle dolmuş. Ormanın derinliklerinde yürümeye devam ederken Elif'in karşısına daha birçok hayvan çıkmış. Bir tavşan hızlı adımlarla otların arasında koşuştururken büyük ve güçlü bir geyik zarif adımlarla ormanda dolaşıyormuş. Kuşlar ağaç dallarının arasında cıvıldıyor. Ormanın sessizliğini tatlı şarkılarıyla bozuyormuş. Elif bu hayvanların her birini dikkatle izlemiş, onların hareketlerini ve davranışlarını hayranlıkla incelemiş. Güneş batmaya başladığında küçük Elif yavaş yavaş geri dönmeye karar vermiş. Bu büyülü orman ona doğanın ne kadar çeşitli ve güzel olduğunu göstermiş, kalbinde yeni tanıştığı hayvan dostlarının sıcak anılarıyla dolu olarak patikadan geri dönmüş. Ormanın sessizliği yavaş yavaş yerini akşamın huzur verici karanlığına bırakmış. Küçük Elif eve dönerken ormanın ona öğrettiği dersleri düşünmüş. Hayatın her köşesinde keşfedilecek güzellikler olduğunu ve doğanın bize her zaman yeni arkadaşlıklar sunabileceğini anlamış.
Bu unutulmaz gün onun kalbinde her zaman özel bir yere sahip olacakmış. Ve böylece küçük Elif'in ormandaki büyülü yolculuğu sona ermiş. Ama bu macera onun içinde bir ömür boyu sürecek bir hatıra olarak kalmış.